Hünkârım! Validem nasıl kaybolur? Bu mümkün değil.
Üzülmeyin şehzadem. Sultanımız mutlaka bulunacaktır.
İnşallah İlyas.
Bir gün böyle bir itham yüzünden sorgu edileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi.
Ben de ne bildiysem anlattım şehzadem. Rüstem'in gözü üstümde, fırsatını bulsa kurtulacak benden.
Rüstem'in işi zor. Can derdine düştü. Hürrem Sultan olmadığında bir hiç olduğunu biliyor.
Şehzadem, bir an evvel Amasya sancağına gitmenizi tavsiye ederim. Zira burada emniyette değilsiniz.
Eğer babamın sarayında emniyette değilsem Taşlıcalı, bırak da yıkılsın bu dünya. Zerre kadar gözümde değil.
Şehzadem, biraz konuşalım mı?
Hünkârım. İyi misiniz?
Buradaydı Matrakçı. Hürrem buradaydı, gördüm onu.
Emin misiniz hünkârım? Burada kimse yok.
Gördüm dedim sana.
Arzu ederseniz etrafı arayalım.
Hürrem?
Hünkârım.
Öfkeyle söylenmiş sözlerim için senden affımı diliyorum abi. Seni üzmeyi asla istemezdim.
Nedir seni bu hale getiren Mehmet? Böyle düşünmen için ne yaptım ben?
Seferde hünkârımızla konuştum. Beni başka bir sancağa göndermesini istedim. Zira bunun sana karşı yapılmış bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. En baştan beri bunu söyledim. Hatta seninle bile konuştum. Lakin sen benim yüzüme dahi bakmadın. Sanki ben suçluymuşum gibi.
Bunun seninle bir alakası olmadığını söyledim.
Gözlerinde gördüm abi. O acıyı, öfkeyi gördüm. Sonra dedikodular aldı yürüdü zaten. Seferde askerlerin neler konuştuğunu kendi kulaklarımla duydum. Hepsi senden bahsediyorlardı. Sana yapılan haksızlıklardan. Ben umurlarında bile değildim ki. Hiç olmadım zaten. Beni sevmiyorlar.
Yahya Bey'im, isminizi çok işittim. Sizin gibi büyük bir şairle tanıştığıma memnunum.
Kimsin sen?
Adım İlyas. Yeniçeri Ocağı 21. bölüğe mensubum. Şehzade Hazretlerimiz lütfettiler. Kendilerine refakat ediyorum.
Bütün bu olayların üstüne validemin başına gelen bu hadise beni bir hayli sarstı. İyi değilim abi. Canım yanıyor.
Görüyorum kardeşim. Görüyorum.